İşletim sistemimiz başladı. Şu an televizyon dilini seçmemiz gerekiyor. Bu aşamada 1-2-3 dakika daha beklememiz gerekecek. Evet, ön kurulumumuz tamamlandı. Şimdi sizden Gmail hesabınızla oturum açmanızı isteyecek ama bu bölümü atlayabilirsiniz, ben atlıyorum. Hizmet şartlarını yine kabul etmemiz gerekiyor. Konum özelliğini yine kapatıp açabilirsiniz. O size kalmış. Ben kabul etmiyorum. Android performansı ile ilgili iyileştirmelerde yardımcı olmamı istiyor. Ben de onu da kabul etmiyorum. Şimdi televizyonda bir isim vereceksiniz. Bunu kendiniz manuel olarak da yazabilirsiniz. Veyahut da oradaki seçenekten birini seçebilirsiniz.
Şimdi de bulunduğumuz ülkeyi seçiyoruz. Burada ev kullanımını seçmemiz gerekiyor. Burada da dilerseniz bir Philips hesabı oluşturabilirsiniz. Eğer Digiturk ve D-Smart gibi bir uydu alıcınız yoksa direkt manuel olarak uydu kurulumu yapacağız buradan. Öncelikle uydu kura tıklıyoruz. Ardından başlat diyoruz. Öncelikle bir arama yapıyoruz. Evet. Şimdi TürkSat 40G uydumuzu buldu. Kur diyoruz. Burada 4 farklı uydu listesi var. TKGS'yi seçmenizi öneririm. Ben Digiturk'ün kanal listesini istediğim için onu seçiyorum ve oradan devam ediyorum. Otomatik kurulum için hızlıyı seçiyoruz. Kurulum işlemi yaklaşık olarak 5 dakika sürüyor. Evet, kurulumumuz tamamlandı. 194 kanal buldu şu an. Bitti diyerek kapatıyoruz. Çevre gizlilik ayarlarını açıp kapatabilirsiniz. Bu kanallarda size bazen böyle işte kırmızıya basarsanız rehber açılır gibi böyle bildirimler veriyor. Evet, devam diyerek devam ediyoruz. Ve son diyerek kurulumumuzu tamamen bitiriyoruz. Televizyonunuz hakkında birkaç bilgilendirme için ön ekran geliyor. Bunları sağ tuşa basarak devam edebilirsiniz. Evet, şu an benim televizyonum internete kabloyla bağlı olduğu için uygulamalar direkt açıldı. Kaynaklardan uydu izleyi seçerek yüklemiş olduğumuz kanalları izlemeye başlayabiliriz. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan mümkün olduğunca cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.